Ve Doktor Cemil Taşçıoğlu İstanbul Çapa Tıp Fakültesi Dahiliye Profesörüydü. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli bilim insanlarından biriydi. Yüzlerce doktor yetiştirdi, hocaların hocasıydı ve Türkiye'de ilk koronavirüs vakasını tespit eden de oydu. Kendisi de yakalandı o hastalığa ve bir süredir tedavi altındaydı. Hem kendi için hem de hastaları için koronavirüse karşı canla başla ekibiyle mücadele etmişti ve hasta yatağından paylaştığı son bir video vardı ve o videoyla tüm Türkiye'ye mesaj göndermişti. Üzücü haberi de çok geçmeden oğlu açıkladı. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu virüse yenik düştü. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, ailesine sabır diliyoruz.
Merhabalar, herkese selamlar, sevgiler. Hastanedeyim, bekliyorum, ilaçlarımı aldım, kendimi iyi hissediyorum. Ama zorunlu bir bekleyiş. Yarın inşallah iyi haberler alırım. Hadi hoşçakalın. Merhabalar, herkese selamlar, sevgiler. Hastanedeyim, bekliyorum, ilaçlarımı aldım, kendimi iyi hissediyorum. Ama zorunlu bir bekleyiş. Yarın inşallah iyi haberler alırım. Hadi hoşçakalın.
Son videosuydu bu, sevenleriyle paylaştığı ve maalesef kaybettik. Sağlık çalışanlarına ne kadar minnettar olduğumuzu herhalde yani kelimelerle ifade edemeyiz. Kendi canlarını hiçe sayıp can sağlığı için koşuyorlar hastanede, hayatlarından aslında önemli bir bölümünü hastanede geçiriyorlar. Ailelerinden uzaklar, çocuklarını göremiyorlar. Allah'tan rahmet diliyoruz bir kez daha. Başkan Erdoğan, ülkemizin değerli bilim insanlarından Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun vefatından derin üzüntü duydum. Kıymetli hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve koronavirüse karşı yürüttüğümüz mücadelenin kahramanları sağlık çalışanlarımıza başsağlığı diliyorum mesajıyla o da başsağlığı e, dilemiş oldu.